Identify as human! Where the hell did you come from?
Long Beach.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
I gave up my
It's gotta be 20 clicks.
Dead Island 2'de beraberiz bugün. Bakalım. Yani şu an girişi güzel, karakter güzel.
Can't catch me.
Big Bro.
Okay. Showtime.
İtfaiyeci abimiz. Müzik güzel. Deprem oluyor.
When it rains, it pours, eh, Jefe?
Hayırlısı be gülüm. Yengemiz güzelmiş. İnceler var. İtfaiyeci yanıyor falan filan.
Wow, looks like we're fully booked. Better grab my seat.
Garip bir oyun. Yine deprem.
City's fucked. I'm not staying behind.
Bıraktılar insanları. Abi işte benim karakterim. Bak bu karakter hoşuma gitti. Abi karakterler çok iyi ya. Harbiden çok iyi abi.
Better be food on this flight. Ticket, please.
Oh, sorry. <laughs> Must be my jacket.
This'll do.
Oh my god, you're Emma Jaunt, right? And Robert Steele? Can I get a selfie?
Abla ne selfie'si ya? Aldın mı selfie'yi? Selfie'yi aldın mı? Oğlum bu birine benziyor lan bu.
She always likes surprises.
Lan adam birine benziyor da çıkartamadık. Cehennem yolunuzu kimin kesti? Tabii ki. Tabii ki de. Ya da yengeye mi baksak? Yengeyle devam edelim.
Bileği kesilmiş.
Oh, shit.
Az siktir.
Oh, fuck. Oh, fuck. Shit. Fuck.
Abla öldün zaten o kadar kana. İlaç kurtarmaz onu. Tabi bir şey fark ettim. Sanki bunun ayağı yok lan. Gitmiyor lan.
A medkit.
Tamam. He bak ayağı yok abi. Şey ayak var. Yapay ayak var. Aha Jack Daniels.
Let's go, Ames.
Gidelim gidelim hadi. Gidelim de abla.
Need to get out of here.
Nerede? Tırmanma diyor. Bir şey var mı? Yok.
Survivors.
Hadi gidelim.
Let's go.
Kim kaldıysa hayatta. Aa biri var lan.
Hi.
Aha gitti.
You okay? I'm seeing things. Get it together, Amy. Another one?
Oğlum bu canlanır lan. Aa.
Oh, crap.
Tamam. Bana ne oğlum?
Gotta find a weapon to smash this cargo crate.
Ölmeseydiniz. Bu ne abi? Atmosfer atladık ya.
This could be useful.
Tamam, craft muhabbeti. El feneri. Az siktir. Şimdi var ya bunlar canlanır ha. Ha yok. Vuramıyoruz ki. Ananı. Of, canlanır mı lan?
Whew. I did not survive a plane crash to get killed now.
Vallahi abla. Yani. Heh, koşuyoruz. C mi? Koş koş koş.
Ne oldu lan?
They're still alive.
Will you stop firing those bloody flares?
Aha fişek attılar var ya.
Stop firing those flares! Forward. What was that?
Just something in the plane.
Ya abi yapmayın ya.
Hey, I'm human.
Lan oğlum ben korkmadım ki bundan.
Anyone injured?
Bu ne, bundan korkulur mu lan?
Just a few bruises. I think we got lucky. I'm Michael.
Amy.
Oh, this is fucking tremendous.
Sinir krizi geçiren bir abla.
Oh, darling, I'm so sorry about Robert.
Why? I mean, this is all his fault, the selfish wanker.
Kimin suçu, ne oluyor ki?
You stop standing there and find me some fucking shoes.
Bu gitmiş abi.
Oh, hey. You know you got all, like, blood coming out of your ears.
What? I can't hear you.
Aa.
I got blood coming out of my ears.
Tamam.
Well, I mean, what are we going to do?
Ben ne bileyim oğlum amına koyayım. Biz de yeni başladık daha.
Start warming up.
Ne yapacağız şimdi diyor.
People, this is Emma Jaunt.
Bana ne?
Of course you know what a huge star she is, Romero winner, no less.
Oğlum ne yıldızı?
We need to get her home to safety.
Aha.
Something there?
Aman dünya kardeş ünlü diyor.
Come on, Ames.
Hadi bakalım.
Oh, hi.
Aha.
My wife.
Oh, crap. She's alive. I feel a pulse.
This off me.
Want to stop just standing around?
Michael, help.
Oğlum o kadında bir şey var. Bak o kadın şimdi canlanır, saldırır bize.
Come on, boys. This business. Ready, lift!
Ah, it's too heavy. I think they're getting closer. We need to go.
Bak o kadın korkutuyor beni.
Whoa, whoa, time out. I'm not leaving.
I mean, perhaps we should stay.
Darling, the world needs you. They'll protect them.
Ya yıldız abi, niye ihtiyacı var?
Are you for real?
Doktor mu ya? Yaka kartıyla geziyor Kamil. Neye ne ihtiyacı var oğlum?
Okay, Michael, if you're sure. Here is my address in case you change your mind.
Adres verdi.
Good luck.
I hope you get eaten.
I'll call the army. Send help. Go.
Hadi abi sen git sen zaten.
Hey, you're Emma Jaunt?
Bak onu duymuş ibne.
Okay. Looks like I'm up.
Ne yapıyoruz abi? Oğlum bu nereden çıktı? Yardım alın diyor.
Some backup.
Ananı. Al sana yardım. Al sana.
Up, stink breath!
Al. Oğlum bu nasıl vuruş hissi lan? Bu nedir lan? Heh.
I can kill them.
O ışık niye yandı ya? Silah bul diyor. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Aklım gitti. Amına. La öldür şunu.
I can take you and
Abi bu nasıl vuruş lan? Bu ne oğlum? Aa. Ya kızı seçtik. Kritik ne lan? Metin 2 mi oynuyor?
Ah, shit. More coming.
Ya abi vuruş hissi. Ne oluyor? The Walking Dead 2 gibi. Evet.
They just keep coming.
Vuruş hissi çok çok.
Gotta do something, Ames.
Allah seni ya. Abi ne ara geliyorsunuz? Bu ne lan? Gel abla gel, hadi gel. Bak. Gördün mü? Gel. Gel. Ateşe doğru, ateşe doğru ablacığım. Hadi. Evet. Oğlum niye yanmadın? Ulan var ya, zaman seni var ya sabaha kadar yürütürüm burada da. Dua et. Hadi. Dua et. Sabaha kadar yürütürüm seni burada. Ya yeter daha kardeşim.
I can burn him if I knock that tire down.
Düşürelim.
Gotta throw my weapon at the tire.
Fırlat. Evet. Tamam mı?
<sighs> Holy shit.
Yanın.
Yeah. <laughs> You're all fucking with the wrong girl.
Dayı iyi misin lan? Yenge.
Okay.
Yenge sen beni korkutuyorsun ya.
Check on the others.
Ya. Yenge beni korkutuyor abi.
Can't lie. We are in a tough spot here. Hey.
Oh, God. How the fuck did this happen? It's not meant to be like this.
Kader abi. Kader kısmet.
Hey, you're not beat yet? Here.
Su nereden çıktı ya? Ölür lan adam. Bak şimdi cacığı yedik. Bak damarı şey olmuş bak.
Huh? I got some water.
Bak yüzüne bak, yüzüne.
Need to stay hydrated.
Yüzüne bak. Abi. Bunlar kodumun. Yenge çıldırdı. Aa, kocasını yiyor lan. Amına kodumun karısı. Hı.
Oh, I fucked up. Stupid.
Aha. Yenge yuvayı yıktı abi.
66 Alpine Drive.
Abla sen ısırıldın. Aha biz de mi dönüşeceğiz lan? Ah siktir. Oğlum biz de mi zombi olduk? Aha giden benim. Dead Island 2. Yani silah denemedim. Silah denersem sopayla vuruş hissiyatı çok kötü ama silahla şöyle ne bileyim pompalıyla mompalıyla herhalde güzel bir yırtarız ortalığı. Ablanın saçı yok lan. Saçı mı kesilmiş?
<sighs>
Ya ayağı da yok garibanın ya.
Winners don't quit. Bel Air.
Evet.
Still on track.
Evet.
My head.
Tamam. Tamam. Tamam oraya gideceğiz, anlaşıldı.
70 Alpine Drive.
Evet. Ne yapıyoruz?
So, if I cut through this house, I'll come out right by Emma Jaunt's place.
Bir devre kesici bul diyor.
That's a win.
Bulalım.
Need a circuit breaker. Try the garage.
Bir şey çıkmasın. Bir şey bir şey. Tamam temiz.
Circuit breaker.
Lootla abi. Ne varsa alacağız anlaşıldı.
Ya, var ya of abi. Aha bu dalga.
This should work.
Dur az dur. Şunları da alsaydık bir ya.
I could use a blunt instrument right about now.
Bu ne? Bunu geç. Bu ne? Al abi. Var mı? Al abi. Tamam. Şunu da al. Dalga nerede? Dalga burada. Hadi koş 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 koş. Yükle.
Fixed.
Hops. Yetenek diyor. Neymiş abi bu? Ne bu? Kaçınma. Silah ne zaman?
Dodge and weave, Ames. You can do this.
Ha bir şey kalmadı. Ha, bak. Kır şunun ayağını ya. Kır. Koşucuysa ayağını kır. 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 Tamam abi ayağını kır ya. Kır. Ayağa çalışacağız. Bak nasıl dans ettiriyorum. Nasıl dans ettiriyorum. Gördün mü abi? Kafaya vuruyorum bir şey olmuyor. Şunları da alalım. Oğlum bunlar canlanır lan. Aa. Oğlum ne oldu? Al, bir daha at. Bir daha al. Az dur abi. Oğlum. Ayaklara, ayaklara. Ayaklara. Öleceğim lan. Lan öleceğiz. Ananı. Abi çok salak yapmışlar ya. Yani bu ne abi ya? Hadi bir daha. Gelin lan. Buna. Ne oluyor o tarafa diyor.
Locked.
Diğer kapıları kontrol et.
So how do I get in?
Ya zaten oraya gidiyorduk be abi. Bununla korkarak oynarsan cacık olursun abi.
Anyone here? Oh my god.
Korkmayacaksın.
So much blood.
Bu kim lan? Bu ne? Bir şey yok, bir şey yok. Burada bir şey yok. Şurada.
Anyone alive? I'll huff and I'll puff and I'll blow your house down.
Selamünaleyküm. Al. Ayaklara. Ayaklara. Dans et bakayım lan. Oğlum niye ölmüyorsun ya? Hala ölme. Bak hala. Ha şimdi öldü. Lootla lootla.
Can we just call Time out.
Tamam mı?
Key card.
Tamam mı? Tamam abi. Devam edelim. Bana ne? Bana ne abi?
This place should be up.
Bana ne abi? Onunu Oğlum koşucuymuş bu. Ha, bacağını kırarsan nereye koşacaksın? Öleceğiz.
I think swords could be making a comeback.
Canlanacağım mı? Ananı sikim canlandı lan. O da canlanır. O da canlanır abi. Bak. Bak. Oğlum çok kahpe zombilersiniz. Alttan abi çeneye. Bak bitti.
Oh, my head!
Alarm niye çalıyor? Allah aşkına kılıçta Metin 2 oynuyoruz abi. Skill de koysaydın iki tane. İki tane skill Abi zombiler. Niye abi bir yerin kesilmiyor senin ya?
It's so hot.
Ya abla sen de ya. Al. Bas. Devam edelim. Evet. Ananı sikeyim, ananı ananı amına kodumun çocuğu senin. Abi yapmayın şunu ya. Şeyiz. Salla salla git abi. Gel. Bak bak o da geldi, bak o da geldi. Gel abi. Pişt, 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 pişt. Var mı daha? Evet. Daha var mı? Yok. Şunu enerji içelim. Devam edelim. Burada bunu da içelim abi. Evet. Neymiş abiciğim?
Crap.
Kodu bulacağız.
Different code. Okay, let's see what we can find.
Evet.
No code. Got it.
Bulduk. Devam ediyoruz.
Everything's trying to kill me. Even swimming.
Hadi. Hadi. Abla sen şuradan gel. Şuradan gel. Lan akü bitti. Bu bacak da kesilmez be. Ay maşallah. Abla sen. Abla bu nasıl bir... Neyse. Akü. Akü kesin işe yarayacak. Bunu boştan yere vermez bize. Ha. Tamam da kapı nereye gitti? Şşt. Evet. Kim var diyor. Kim olacak?
Who's out there?
It's Amy. From the crash? Let me in already.
Hadi.
Oh, okay. Come in.
Hadi zombiler gelmeden.
I did it.
Aha.
Just need to rest.
Anası. Aç aç.
Get in! It's crazies everywhere. It's a miracle you didn't get bit.
Gerizekalı zombi o zombi.
Ew, is that?
I'm okay. I was just... My head is
Tam bir topsun lan, topsun ha. Harbi tam bir topsun.
Get away from this house, you voodoo
Aha.
Dre, what are you doing?
devil!
Give me the gun!
No! You have been bitten! You will turn. Eat us, I know. I've seen it now. Get away!
Andrea, they were at the crash and I invited them.
Abi biz manyakların arasına niye geldik?
Just give
Ben onu anlamadım ya. Oğlum bunlar bizim başımızı belaya sokar ya.
Devil in my house!
Your house. You may have snuck your whole family in the moment I was gone, but this is still my home.
Lan şeytan yaptı bizi.
You abandoned me!
Well, I'm back now, and you are still my housekeeper, so give me the bloody gun.
Oğlum bize patlar şimdi. Eh.
Stop shouting.
Bak var ya çok tehlikelisin ha.
I need time out.
Çok tehlikelisin.
Emma, we've got a problem. Our friend here has been bitten.
So? What the bloody hell does that mean?
It means they will turn into a beast. We must kill them.
This is not a fucking movie.
Aman ne kadar karısı.
I'm not killing them.
It's definitely not my job description.
Ne bakayım ortalığı karış.
Ah! Oh, God. Are they turning?
Ortalığı karıştırıyorsun.
I'm gonna be sick.
Başka. Al.
Say something.
Söylemiyorum.
You didn't shoot me?
Michael fainted and the gun went off. Fucking idiot almost hit me.
Both got lucky. You can take these off. I'm feeling okay.
Çıkartır mı lan bu deliler?
You do seem better.
Manyaklar.
Bite's healing too.
Aha, bağımlılığımız var.
But you're staying locked up.
Şey.
Well, the fever's gone. That proves.
No, it proves nothing, okay?
Bağımlılık değil ya.
I mean, people are eating each other out there and no one knows anything about what's going on.
Bağışıklık, bağışıklık.
<laughs> And I can't get a hold of my agent or my manager.
O da olmayabilir ama yani. Bağışıklık.
You got me.
Tabii bağışıklık.
I kicked a bunch of zombie ass already. I am 110% team living.
Nice try. But trusting people never worked out too well for me.
Ablacığım bak şimdi biz burada bunu al.
Can I ever get 2 minutes away from here?
They're surrounding the house. They're trying to get in.
Salma beni.
You can't leave me like this.
Salma. Tamam hadi git. Hadi.
Let me help.
Hadi.
Shit. Okay, they're toy guns. Just press the button.
Tamam hadi git.
Come on!
I knew that.
Kaç dakika olmuş? 26 dakika. Tamam. Burada keselim abi. Ne geldi yine? Bu neymiş? Bob ve örgü. Kişisel alan önce güvenlik diyelim, tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Yani diğer videoyu çektim. Dediğim gibi hani bu tarz aksiyon oyunlarını da çekeceğim. Hani görüntüm de olacak. Beğeniyorsanız devam için abi yorum yazın, ne bileyim bir şey yazın ya da ne bileyim lan falan. Şurada yanlış yapıyorsun, şurada şunu yapıyorsun. Yazın abi. Yazın yani. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Abone olursanız da sevinirim. 22 abone var abi. 22 abone ayıp abi. Gerçekten ayıp. Yani hatalarımı falan söyleyin. Beraber çıktık. Beraber bir aile olup beraber devam edeceğiz. Hadi Allah'a emanet.